Sayıştay İletişim Başkanlığı'nın iki bin yirmi bir mal ve hizmet alım gideri dört yüz otuz altı milyonken iki bin yirmi ikide bir milyar üç yüz seksen dokuz milyon T L olduğunu tespit etmiş. Fahrettin Altun'a buradan sesleniyorum. üç kat neden arttı? Yaklaşık bir buçuk milyar lira senin iletişim giderlerin ve bir önceki yıla kadar üç kat arttı. Nerede kullandın bu parayı? Karayılan videosunda mı? Facebook ya da sosyal medyanın sponsorluk anlaşmalarında mı? Ya da Cumhurbaşkanı'nın seçim kampanyasındaki reklamlarda mı kullandın? İşte gerçekler, yani seçim döneminde yaşanan rezaletler Sayıştay raporlarında çıkıyor. Bir hukuk devletinde sarayın iletişim giderleri bir yılda ve hemen seçim öncesi üç kat artıyorsa ve bunun hesabını vermiyorlarsa o ülke hukuk devleti değildir.